Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ekrem Kalan, normal hayata dönüş sürecine kademeli olarak geçilmesinin ardından Alaaddin Keykubat Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne ziyarette bulundu.
Ulan koşabilsem ben.
Ziyarette Rektör Kalan'a Başhekim Profesör Doktor Hüseyin Lakadamyalı, İlçe Sağlık Müdürü Doktor Abdullah Yağdır ve rektör yardımcıları pandemi döneminde görev yapan acil servis doktorlarına teşekkür belgesi takdim etti. Mücadelenin en önemli safhasında yer alan tüm çalışanlara hitap eden Rektör Kalan, siz kıymetli sağlık çalışanlarımız için İlçe Sağlık Müdürümüz Doktor Abdullah Yağdır ile birlikte ortaklaşa bir etkinlik düzenlemek istedik. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de etkisi altına alan kovid on dokuz salgını ile mücadele sürecinde gece gündüz demeden büyük fedakarlıklarla ülkemizi ve milletimizi sağlıklı günlere kavuşturmak adına mücadelenin en ön safhasında yer alan tüm sağlık çalışanlarımıza gayretlerinden dolayı teşekkür ederim dedi.